Cengiz Ünder de hemen hemen her yaz dönemi bizim transfer gündemimizde yer alır Haldun abi. Sadece bizim de Türkiye'de yazılır, çizilir.
Evet.
Ama o Cengiz bir türlü gelmez.
Şimdi ben şey söyleyeyim, sonra hocam söylesin.
Bilemiyorum tabii.
Çünkü ben bir şey söyleyeceğim. Cengiz'le Kerem aynı mevkinin oyuncuları değil zaten. Yani Cengiz ters ayakla sağ tarafta oynayıp ters ayak kullanan bir oyuncu. Kerem tam tersi sol tarafta oynayarak içeri kat ederek oynayan oyuncu. Sanki Cengiz hani Kerem'in alternatifi değil de Rashica'nın alternatifiymiş gibi görünüyor şu anda. Ama sonuç itibariyle söylediğin gibi orada zaten Marsilya'da şöyle bir sıkıntı da var. Onu da biliyorsun herhalde. Igor Tudor ayrılıyor. Uzun bir süre Igor Tudor'la sıkıntı yaşadı Cengiz Ünder. Şimdi o ayrılınca yerine gelen teknik direktörle ilgili durumun ne olacağına da bakar herhalde oyuncu. Şimdi şunu bir kez daha söylemek lazım. Yani sen çünkü transfer konusunda çok şey yaptığın için söylüyorum. Biz de bunu söyleyelim. Şimdi kulüpler, hocam da en başta söyledi ilk saat diliminde. Kulüpler bir planlama içerisinde pek çok oyuncuya teklif yapıyorlar zaten. Teklif yapıyorlar, menajeriyle görüşüyorlar.
Tabii canım.
Şimdi bizde şöyle bir algı var. Söylüyorsunuz ama olmadı. Zaten
Resmi dönem başlamadı bir kere her şey.
o döneme, hayır o dönemde yani söylüyoruz 5 tane oyuncuyla görüşüyor. Bir tanesini alabiliyor ancak. 4 tanesiyle çeşitli nedenlerle anlaşma masasından kalktığı, ya uçağa kalkıp buraya inmeyen transferler var. Onun için böyle algılamayın lütfen. Yani bunu özellikle söylüyorum. Şimdi Galatasaray şunu düşünmüştür. Ya bir yerli alternatifi hiç de fena değil Cengiz Ünder diye düşünmüş olabilir ki bu gayet sağlıklı ve doğru bir düşünce. Ama gelir mi dersen düşünürsün, menajeriyle görüşürsün, şartlara bakarsın. Belki olur, belki olmaz. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani hani biz hemen yakarsına çıkıyoruz. Ya bırakın böyle hayali işleri falan diye. Hani yine oraya dönmek istemiyorum ama Icardi konusunda olduğu gibi. Bırakın bu hayalleri dediler. Galatasaray Icardi'yi Türkiye'ye getirdi, oynattı işte yani. Onun için söylüyorum. Hocam kusura bakma, bunu söylemek istedim çünkü herkes şey gibi.
Hocam.
Ya söylüyorsunuz ama olmuyor. Keşke transfer o kadar basit olsa. Keşke gitsen hani kaç para domates? 20 lira. Tamam param var. Al 20 lirayı ver domatesi gibi olsa.
İşte öyle
Öyle bir şey değil ki bu pazarlık.
Kaldı ki paran da yok.
Ha, o da ayrı bir konu da.
Evet, şimdi burada Kerem'in ayrılışına bağlanmış biraz da bu transfer. Ama onunla onun hiçbir ilgisi yok.
ayrılırsa.
Sevgili Haldun söyledi. Mevki olarak birbirine tamamıyla ters iki mevki. Biri sağda, biri solda. Biri sağ ayaklı, biri sol ayaklı. Kaldı ki yabancı kuralı da bizde değişmedi. Yani 3 tane yerli oynatman lazım.
Galatasaray'ın şu an Abdülkerim'le, Kerem'le iki tane banko diyebileceği yerlisi var. Ama üçüncüyü saymakta zorlanıyor Galatasaray. Kaldı ki sol bek konusunda ciddi arayışlar var. En büyük ihtiyaç tamamıyla o mevkide. Kazımcan orada bir alternatif olarak görülüyor olsa bile Galatasaray oraya zaten transfer yapacak. Orada direkt oynayabilecek yerli bir sol bek var mı? Yani çok açık konuşalım. Düşünüyorum, düşünüyorum ben de bu diyemedim.
Evet.
Dolayısıyla Galatasaray hem oraya bir arayış içinde hem de bulabilirse herhangi bir mevkiye hiç düşünmeden bu benim eldeki futbolcularımdan daha iyi dediği her yerli futbolcuya talip olur. Bunların başında da Cengiz geliyor. O yüzden Galatasaray gibi birçok kulübün de listesindedir Cengiz. Ama Galatasaray'ın diğerlerine göre başka avantajları olduğunu da biliyorum. Fazla detaya da girmeye gerek yok. O yüzden Kerem'in ben kalacağını düşünüyorum. Böyle orada söylendiği gibi 10 milyonlara falan Kerem gitmeyecektir. İki, Galatasaray'ın zaten parayı kesinlikle ikinci plana attığını da buradan bütün Galatasaraylılara duyurabiliriz. Galatasaray geçen yani bu sene şampiyonluğu kazandığı gibi önümüzdeki sene de şampiyonluğu bir araç olarak görecek ve yine kazanmak isteyecek ama ondan öncelikli hedef Avrupa Kupası'nda başarılı olmak. Bunun için Galatasaray daha az sayıda ama daha kaliteli futbolcular transfer etmeyi planlıyor. Temenni ediyorum bütün kulüplerimiz böyle yapar. Bakın büyüklere bakın, hepsi 12, 13, 15 futbolcu transfer ettiler. Yani bu kadar çok futbolcuyla, sirkülasyonla ne kadroda istikrar sağlarsınız ne oyunda. Binayı yarıya kadar getirirsiniz, sonra sil baştan, bir sene sonra bir daha yarıya kadar her yönden kayıp. Galatasaray keşke Cengiz'i alabilse. Bütün kulüpler için söylüyorum. Onunla birlikte başka yerli futbolculara da, o kalitedeki oyunculara da ihtiyaç var. İşte Çağlar'ı gördük. Çağlar da yani çok konuşulmasına, istenmesine rağmen İspanya, Atletico Madrid'e gidiyor.
Atletico Madrid'e gitti.
Ama onlar orada ülkemizi temsil etmeye devam etsinler. Bu da bizi rahatsız etmiyor tabii.
Tabii şimdi yurt dışında bazı oyuncular var. İşte Mert Müldür gibi, Cenk Özkacar gibi bazı oyuncular var. Yani onlarla ilgili Türkiye'de 8+3 kuralı nedeniyle hep bir istek oluşuyor kulüplerimizde ki bu da gayet doğal. Bir de kulüplerimizin bu sezon gördüğüm kadarıyla Almanya'da ya da Avrupa'nın değişik ülkelerindeki Türk oyunculara yöneldiğini de görüyoruz. Gelecek vaat eden Türk oyunculara. Galatasaray'ın da o konuda takip ettiği, ben not almışım, 3-4 tane oyuncu var.
Yani o 3-4 oyuncunun hangilerini scout tabii transferleri oluyor. Hangilerini kazanabilir, hangisini kazanamaz onu bilmiyorum ama 3-4 oyuncunun ismi Galatasaray'la anılıyor. Yani biz özellikle Alman basınında da yer alıyor. Bu oyuncular gelir gelmez bilmiyorum ama sonuçta eğer bu 3 oyuncu, diyelim ki 3 oyuncuya talip oldunuz, 3 oyuncudan bir tanesini getirdiniz ve takıma monte ettiğiniz anda sizin 8+3 kuralından istisna olacağınız net bir şekilde ortaya çıkıyor. Üçüncü bir kişi. Burada üçüncü oyuncu Barış Alper, Berkan, hani Kaan. Yani baktığımızda oynayabilecek dediğimizde Galatasaray için. Galatasaray o konuda çok sıkıntılı bir yapıya sahip. Onu özellikle söylememiz lazım.
Yani peki, yurt dışından bu genç futbolcuları ileriye dönük planlama olarak evet takip ediyorlar. Ama geldikleri
Hocam biliyordur zaten yani takip ediyor.
gibi o performansı almak çok kolay değil. Yani her ne kadar yabancı statüsünde oynasa bile Yusuf Demir onlardan biri bakın. Barcelona görmüş bir futbolcu bile şu an Galatasaray'da bu sene oynamakta zorlandı.
Hocam biraz şey sıkıntısı, onu söyleyecektim.
Yerli olsaydı bir avantajı olacaktı o kesin.
Zaman zaman oynayacaktı hocam yani.
Ama yani sezon başı Yunus oynayacak, Kerem oynayacak denen o dönemde bile <laughs> Yusuf çok ciddi bir alternatif olamadı.
Yunus'u da unuttuk yani. Yunus da yerli alternatifinde
Tabii Yunus da onlardan biri ama onu diyorum. Alacağınız futbolcu elinizdekilerden daha iyi olmalı sevgili Aykut.
Öyle hocam.
İki tane yarım alacağına paralarını birleştir, bir tane tam al.
Bir 3 puanlı sistem haberimiz var. Galatasaray 3 puanlı sistemde 16 kez şampiyon oldu. Yani 3 puanlı sistem sarı kırmızılara bir hayli yaramış. İzleyelim. Zayt'ın talipleri var abi açıkçası. Yani satılabilecek potansiyeli olan, iyi rakama gidecek bir oyuncu.
var. Yok, sözleşmesi bittiği için öyle bir şey yok yani.
Ha,
Fenerbahçe'nin öyle bir şansı olmayacak.
doğru.
Sözleşmesi, iki oyuncunun da sözleşmesi bitiyor 2023 itibariyle.
İkisi de bitiyor. Onu zamanında satacaktı Fenerbahçe abi.
Tabii <coughs>
İyi para geldiğinde değil mi?